Günaydın. <laughs> Evet, uzun aradan sonra tekrar derslere başlayalım. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün parkta bir ders yapacağız. Öncelikle yürüyüş çok güzeldi. Yeşilliklerin içinde böyle kuş sesleri, cıvıltıları içinde güzel bir ders olsun. Doğru nefesten bahsedelim. Doğru ya da yanlış yok. Zaten hepimiz nefes alıyoruz. Bizim kastettiğimiz doğru nefes ne dediğimizde doğru nefes, burun nefesi. Hadi bir deneyimleyelim. Doğru nefeste yapmamız gereken neydi? Oturuyorsak bir oturuşumuzu fark edelim. Dik bir şekilde oturalım. Omurga dik olsun. Omuzlar rahat. Çeneyi hafif geriye çek. Başının tepesiyle göğe uzan. Kuyruk sokumunla köklen. Fark et, oturuşun rahat mı? Çok rahatsan eğer bir kendine gel, bir onurlu duruş, bir omurganın dimdik olduğunu, hizalandığını gözlemle. Bak bakalım vücut orantın nasıl? Şimdi doğru nefesten bahsederken herkes nefes alıyor. Doğru nefes, burnumuzdan aldığımız nefesi kök çakraya kadar ulaştırma ve nefesin tüm organlara günün güzelliklerini, anın güzelliklerini iletmesini sağlamak. Ne yapalım şimdi? Derin bir nefes alalım. Oturuşumuzu düzenledik. Derin nefes nasıl alınıyordu? Ağzımız kapalı, burnumuz nefes almak için verilen organ.
Ve nefesi burnun kökünde hissedeceksin. Hisset kökünde burnun. Burnun ucundan aldığın nefesi nazikçe. Çek bakalım içine. Çektiğin nefesi kök çakrana kadar göndermeyi deneyimle. Nasıl omurga birden dikleşti, oturuşun düzeldi. Olması gereken gibi. Kök çakra normalde siyah. Fakat biz çakra renklerinde kök çakrayı hep kırmızı diye adlandırıyoruz. İşte bu nefesle, doğru tekniklerle kök çakrayı, aldığımız nefesi kök çakraya kadar göndererek ateşleme yapıyoruz. Ve o zaman orası kırmızıya dönüşüyor. Ve kırmızı da bize hareket, canlılık, enerji veriyor. Kök çakradaki siyah enerjinin içinde bütün renkler mevcut. Nasıl kök çakramız kırmızı, göbek çakramızın rengi turuncu, kalp çakramız yeşil, boğaz çakramız mavi, üçüncü göz çakramız mor ve tepe çakramız beyaz. İşte bu kırmızı alevlendiği zaman diğer çakraları çalıştırıyor ve siyahı ısıttığımızda parlayan kafatası dedikleri, ışıldayan, ışık saçan 7. çakramıza kadar diğer çakralarda rengini alıyor. Siyahı ısıttıkları zaman, ısı verdikleri zaman diğer renkler siyahtan dışarıya doğru saçılıyor. Ve saçılan renklerin tekrar toplayıcısı beyaz, bütün renklerin karışımı beyaz, yani ışık. Hadi bunu bir deneyimleyelim şimdi. Ağzım kapalı. Dilim üst damağımdaki yerinde, ön iki dişin arkasında ve burnunun kökünü hissederek derin bir nefes al. Bakalım neler değişecek. Al, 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 al nefesi. Omurgan dikleşti. Nefesi kök çakrana gönderdiğini imgele. Biraz tut burada bakalım. Ve tekrar burnundan Yavaşça ver. Tekrar al nefesi. Burnunun kökünde nefesin serinliğini hissederek, nefesin ısısını hissederek gönder kök çakraya doğru. Ateşle orayı. Biraz bekle. Beklerken pelvik taban kaslarını sık ve bırak bakalım. Ve yavaşça burnundan ver nefesi. Bunu kendi ritminde, kendi nefes ritminde, burnunun kökünü hissederek al, pelvik tabana kadar gönder. O köklenme enerjisinin olduğu yere kadar. Fark et, aldığın nefesle diyaframın nasıl genişliyor, şişiyor. Gözlemle bunu. Bekle biraz. Daha sonra kendi nefes ritminde yavaş yavaş içerideki her şeyi temizlesin nefes, seni ateşlesin ve oralarda sıkışmış enerjiyi şöyle bir toparlayıp bırak gitsin. Bunu gün içinde deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Gün içinde stres olduğunuz anlarda, panik olduğunuz anlarda şöyle burnunun kökünü hissederek ta derinlere anın nefesini gönder ve parasempatik sistem, vagus siniri desin ki burada her şey yolunda. Haydi şimdi hayatına devam et. Görüşmek üzere.